<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bu yayının, bu yayına bir sure gider değil mi? Dün perişanken bugün bana neşe ve huzur veren Rabbime şükürler olsun. İçimden Kamer suresini okumak geldi. Kamer, ay. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Saat yaklaştı, ay yarıldı. Şakkı kamer denilen bu olayı peygamberin kılıçla ayı ikiye bölmesi şeklinde mucize olarak gösterirler. Hayır, bu kıyamet anında olacak olan ya da kıyametin hemen başlarında olacak bir olay. Saat yaklaştı, ay yarıldı. Saat geçer dünyanın sonu, evrenin sonu için. Kıyamet öbür taraftaki şeydir aslında. Yeniden ayağa kalkış. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ayet görseler yüz çeviriyorlar ve şöyle diyorlar. Ayet delil demek. Sürüp giden bir büyüdür bu. Yalanladılar. Kendi heves ve kuruntularına uydular. Oysa ki her iş ve oluş karara, ölçüye ve düzene bağlanmıştır. Fizik yasaları daima geçerli. O ölçü, o düzen daima var evrende. Yemin olsun ki onlara haberlerden içinde ihtar, sakındırma ve tehdit bulunanı gelmiştir. İhtar, uyarı, tehdit. Kur'an'da tehdit de var. Cehennemde tehdit ediliyorsun. Tehditkar bir kitap Kur'an. Bu bak, bu dünyanın şakası yok diyor. Bu dünya senin rüştünü gösterebileceğin tek yer. O yüzden adam gibi Allah'a, bir olan Allah'a, Allah'ın birliğine inan ve iyi bir insan ol diyor. Doruk noktaya çıkmış, isabeti tartışmasız bir hikmettir o ama uyarılar yarar sağlamıyor. Bakın, Kur'an ve hikmeti ayrı kaynaklar olarak sunup hadislere kapı açmaya çalışanlara da bir cevap daha. Kur'an'dan hikmet diye bahsediyor. Doruk noktaya çıkmış, isabeti tartışmasız bir hikmettir o. Demek ki hikmet Kur'an'mış. Ayrı kaynaklar değilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. O halde yüz çevir onlardan sen de. O çağırıcının ürpertici şeye çağır, çağırdığı günde kaymış olarak gözleri çıkarlar kabirlerden. Sanki çekirgelerdir, çıvgın mı çıvgın. Boyunları büküktür çağıranın önünde. Derler ki o küfre saplananlar. Çok zorlu bir gün bu. Sen koru Allah'ım, onlardan olmaktan sana sığınırım. Onlardan önce Nuh kavmi yalanlamıştı. Yalanladılar kulumuzu ve mecnundur bu dediler. Ve durduruldu kulumuz. Bunun üzerine yakardı Rabbine. Yenilgiye uğradım işte, yardım et diye. Bir peygamber, peygamber değil mi? Yani bir insanın ulaşabileceği en üst mertebe. Diyor ki Allah'a, yenilgiye uğradım işte, yardım et.
Ve kabul ediliyor duası. Biz de açtık gök kapılarını seller gibi akan bir su ile. Ve yardık yeryüzünü pınar pınar. Sonunda kesin ölçülere bağlanmış bir oluş üzere birleşti sular. Ve taşıdık onu levhalar ve çivilerden oluşturulan şey üstünde gemi. Akıp gidiyordu gözlerimizin önünde bir ödül olarak nankörlüğe uğratılan kişi için. Yemin olsun ki biz onu bir ibret ve işaret olarak arkaya bıraktık. Yok mu araştırıp öğüt alacak? Kur'an'ın iddiası Nuh'un gemisine dair işaretler olduğu yönünde. Bulunacak mı acaba bugün? Nasılmış benim azabım ve uyarılarım? Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Fakat düşünen mi var? Kur'an'ı yemin olsun ki öğüt ve ibret için kolaylaştırdık derken şunlar olmadan Kur'an'ı anlayamaz. Allah'ın düşmanısınız. Allah'ın kitabının düşmanısınız. Allah'ın kitabı bize yeter. Ad da yalanlamıştı ama nasıl oldu azabım ve uyarılarım? Biz onların üstüne uğursuzluğu kesiksiz bir günde uğultulu bir kasırga gönderdik. İnsanları köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi kaldırıp atıyordu. Nasılmış benim azabım ve uyarılarım? Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Fakat düşünen mi var? Tekrar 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 aynı laf. Semud da uyarıları yalanlamıştı. Şöyle demişlerdi: İçimizden bir tek insana mı uyacağız? Vallahi böyle bir durumda biz sapıklık ve çılgınlık işin içine düşeriz. Belki o insan doğruyu getirir. Aramızdan öğüt ona mı verildi? Kıskançlık. Hayır, o yalancı küstahın biridir. Yarın bilecekler kimmiş yalancı küstah. Bir imtihan olarak, bir imtihan aracı olarak kendilerine dişi deveyi göndereceğiz ama gözetle onları ve sabret. Suyun aralarında bölüştürüleceğini onlara bildir. Her içiş nöbetledir. Her miktar hazırlanmıştır. İçilecek her miktar hazırlanmıştır. Arkadaşlarını çağırdılar. O da hançerini kapıp deveyi boğazladı. Çok basit değil mi? Şu dişi deveyi boğazlamayın diyor. Normalde deve kesmek günah mı? Değil, hayır. Faydalanırsın etinden, derisinden falan. Sınav olarak. Kötü bir şey olduğundan değil ama Allah bir şeye kötü diyorsa o kötü oluyor. İmtihan amaçlı dişi deveye dokunmayın diyor. Ve öldürüyorlar dişi deveyi. Sırf Allah'a inat olsun diye. Nasılmış benim azabım ve uyarılarım? Biz onlar üzerine bir tek ses gönderdik de ağılcının serptiği kuru ot gibi kırılıp ufalandılar. Artık helak yok biliyorsunuz. Bir peygamber ayetlerimizi şehir meydanında okumadıkça biz o kenti helak edecek değiliz diye ayet var. Yani peygamberin o toplumda olması lazım helak olması için ve nübüvvet kapandığı için artık helak yok. Saati bekliyoruz.
Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Fakat düşünen mi var? Daha defalarca geçecek bu ayet bu surede. Bismillahirrahmanirrahim. Lut kavmi de uyarıları yalanladı. Biz de üzerine çakıl taşları fırlatan bir rüzgar gönderdik. Sadece Lut'un ailesini sefer, seher vakti kurtarmıştık. Katımızdan bir nimet olarak. Lut'un da karısını kurtarmıyor. Eşcinsel bir toplumda Lut'un karısını kurtarmıyor. Çünkü ya Lut'un karısı da eşcinsellik yapıyor ama eşcinsellik değil onların esas helak sebebi. Tecavüzcü olmaları, tacizci, yol kesen olmaları. Lut'un karısı da demek ki bu düzeni destekliyor. O kurtarılmadığına göre. Yemin olsun Lut onları bizim yakalayışımız hakkında uyarmıştı da onlar uyarılarla ilgili olarak kuşkulanıp çekişmişlerdi. Yemin olsun Lut'un misafirlerinden nefslerini tatmin etmek istemişlerdi de onların gözlerine silme kör, kör etmiştik. Lut'un misafirlerinden nefslerini tatmin etmek istemişlerdi. Ne demek açıkça söyleyeyim mi? Anlamışsınızdır zaten. Lut'a Allah insan kılığında melek gönderiyor iki tane elçi. Lut'a durumu haber veren ve bu yol kesiciler meleklere göz dikiyor. İnsan kılığındaki meleklere göz dikiyor. Hani insanı yaptılar da şeyi kaldı. Yani o yüzden Lut kavminin helak edilme sebebi tek başına eşcinsellik değil. O kadar azmışlar yani meleğe sulanacak kadar. Yemin olsun sabahleyin erkenden kararlı ve oturaklı bir azap yakaladı onları. Hadi azın, hadi tadın azabımı ve uyarılarımı. Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Fakat düşünen mi var? Yemin olsun Firavun hanedanına da uyarılar gelmişti. Ayetlerimizin tümünü yalanladılar da biz de onları onurlu ve güçlü birine yaraşır bir yakalayışla yakaladık. Sizin kafirleriniz ötekilerden hayırlı mı? Yoksa kutsallaştırılmış kita- e, hizip kitaplarında sizin için bir dokunulmazlık mı var? Hayırdır, nereden geliyor bu özgüven? Yoksa biz yardımlaşan yenilmez bir topluluğuz mu diyorlar? O topluluk bozguna uğratılacak ve arkalarını dönüp kaçacaklar. Hayır, buluşma zamanları kıyamet saatidir. Ne korkunç, ne acıdır o saat. Kuşkusuz suçlular şaşkınlık ve çılgınlık içindedir. O gün yüzleri üstüne ateşe sürüklenirler. Cehennemin dokunuşunu tadın bakalım, koru ya Rabbim. Şu bir gerçek ki biz her şeyi bir ölçüye göre bir kaderle yarattık. Kader ölçü demektir. Emrimiz bir tektir, bir göz kırpma gibidir. Yemin olsun biz sizin benzerlerinizi hep yok ettik fakat düşünen mi var? Eski insanlardan bahsediyor sanırım.
Belki Neandertallerden benzerlerinizi yok ettik. İlginç bir ayet. Biz sizin benzerlerinizi hep yok ettik. Tabi helak edilen diğer toplumlardan, burada ismi anılmayan diğer toplumlardan da bahsediyor olabilir ama sizin benzerlerinizi yok ettik demesi biraz tuhaf. Bismillahirrahmanirrahim. Onların yapmış oldukları her şey defterlerdedir. Küçük büyük tümü satır satır yazılmıştır. Korunup sakınanlar bahçelerde, nehir kıyılarındadır. Güçlü bir padişahın, bir meleğin katında, meleğin katında, özü sözü birlere has oturma yerlerinde. Özü sözü bir olanlardan olmayı nasip et Allah'ım. Ve güzel özü, güzel sözü olanlardan olmayı nasip et. Arkadaşlar sureyi okurken ister istemez bazen tevil ediyorum. Kendi yorumlarımı katıyorum. Hani onlar benim şahsi yorumumdur. Asıl olan Kur'an'dır. Benimkiler sadece kendi yorumlarım. Ama fena da yorumlamıyorum bence hani. Allah affetsin yanlış bir şey söylüyorsam. Söyle K L'cim. Bakıyorum, söyle. Yardır.